Şimdi biz tahtayı açtığımızda bir alıcı satıcı kısımları var. Burada bir trader ne, ne yapıyor, neye dikkat ediyor, neye yani alıyorsa alalım, satıyorsa satalım mı? Hani çünkü onlar tuzakları var. Bunları nasıl anlayabiliriz? Yani bunları bize anlatırsan beni seyreden, Burak Bakkaloğlu Finans Sohbet Hattı'nı seyredenler için çok faydası olur.
Tamam. Yani traderların ne yapması gerektiğini, neye dikkat etmesi gerektiğini mi söylüyorum?
Evet, şimdi traderlar yaparken daha doğrusu küçük yatırımcı neye dikkat etmeli?
Tamam. E, açıkçası biraz önce bahsettiğim gibi bana sorarsan e, ben aslında bu işe yirmi senedir trader olarak devam etmiş biriyim. Ancak şu an
Yapma, yani eskisi gibi yapmadığını, yapmadığını ben biliyorum.
şu an değer yatırımcılığın çok daha büyük para kazandıracağını söylüyorum.
Evet. Alıp tutuyorsun.
Bunu daha önce de sohbet etmiştim.
Evet, ben buna şahidim.
Dolayısıyla e, illa trader olmak isteyen insanlara da şöyle bir tavsiyede bulunabilirim ki
Ama gün içerisinde bu oluyor Levent. Şimdi açtığın zaman seansa sen de eskisin biliyorsun. Yani bunu açan her gün bunun başına geçen insanlar ve bir ta, yani bir, bir borsada gün içerisinde evet evet bunu genelde insanlar bunu yapıyor.
gün içinde para kazanma mecburiyetimiz var ise tamam. Benim vardı ve ben
Evet, neye dikkat etsinler? Hani aman abi buradan hani alıyor alıyor ama trader ne düşünüyor? Hani zarar etmesinler. Ne yapsınlar da zarar etmesinler. Kar etsinler.
tamam e, şöyle momentumu olan, yani ben hep trade ederken bir kere hikayesi olan hisse senedine girmek isterim.
Bir hikaye olması, hikayesi olan kağıtta olmalı.
Hikaye nedir? Şöyle söyleyeyim. Mesela işte Garanti Bankası'na örnek vereyim en baba kağıttan. Nedir? Dolaşımdaki malı azalmıştır.
Hı hı.
Şu an mesela elli altmış milyon lot mal çekilse şu an istediği gibi oynanabilir. Nitekim bugün de yüzde yedi prim yaptı. Çok da fazla hisse senedi almadan. Yani hikaye isterken tetiklendiği zaman gidebilecek bir hisse senedi.
Hı hı.
Sasa çok ciddi yatırımları olan bir hisse senedi.
Evet.
Hektaş işte keza öyle büyüyen, agresif büyüyen şirketler. Bunların içinde trade edebiliriz.
Ya bunları bir yatırım tavsiyesi olarak söylemiyoruz. Bunları hani örnek olarak veriyoruz. Onu bir kez daha ha, örnek olarak veriyoruz.
Ben bunları daha, daha önce de söyledim. Twitter'daki sohbetlerde de söyledim.
Evet.
Geçen sene Aksen'le Hektaş örneğini verdim.
Kesinlikle hani öyle bir şeyimiz yok. Amacımız da yok. Sadece bunlar yatırımcıyı korumak ve öğrenmesi için verilmiş örneklerdir. Bunu bir kez daha söyleyelim.
Şöyle, e, mesela geçen sene Aksen'le Hektaş örneğini vermiştim. Biri enerji, biri tarım. Çünkü konjonktür bununla devam edecekti. Enerji, yenilenebilir enerji, e, yenilenebilir enerji ve tarım. Zaten günümüzdeki en büyük sıkıntılar bunlar.
Evet.
Dolayısıyla bu hisse senetleri şu an bakın, yani trade etmenin ötesinde geçen sene yüzde dört yüz, yüzde beş yüz para kazandı.
Evet.
Dolayısıyla bizim gün içi trade edelim, işte onu alalım, bunu alalım gerek yok. Yani eğer biz okuyabilirsek, global piyasaları okuyabilirsek, bunu dediğim gibi yani Twitter'da da çok ciddi e, Üstadlar var diyeyim, bu konuda hocalar var diyeyim.
E sen de onlardan birisin, sen de onlardan birisin.
Yani bunlar, bunları okuyabiliriz, kendimiz de yorumlayabiliriz.
Hani ben hani mütevazi olmaya gerek yok.
Hayır, bunu şunu, estağfurullah, hayır.
Sen benim yani eski dostumsun. Hani tabii ki var ama Levent Han da bunlardan bir tanesi.
Estağfurullah. Yani şunu, şu, aslında evet ama benim hikayem şu.
En iyi görenlerden de bir tanesi.
Ben aslında hikayemiz yarıda kaldı ama soruna cevap vereyim.
Zaman içerisinde bunu tamamlıyoruz. Yavaş yavaş hikayeye başladık, devam ediyoruz yani.
Evet, devam ederken şimdi söyledim, ben de ne zaman para kazanmaya başladım? <coughs> Şimdi bu önceki hikayeleri anlatmıştım.
Hı hı.
Ben hep trader olarak hayatıma devam ettim. Traderlara önerim şu, sorunun cevabı.
Evet.
Ee, eski sisteme göre değiştik şu an. Mesela şu an algoların hakim oldu. Yani trade etmek istiyorsak algoritmaların peşinde gitmemiz gerekiyor. Şu an için söylüyorum.
Ama robotlar bir bakıyorsun eksi yüz milyon, bir bakıyorsun üç yani iki, üç, beş dakika sonra artı yüz milyon.
Evet. Tamam. E sen bunu görebiliyorsan para kazanırsın zaten.
Ama onların hızından hareket edemiyorsun ki.
Hızını hareket etmeye gerek yok. Yönünle hareket etmeye gerek yok. Yani biz onları kovalamıyoruz. Biz beraber trene biniyoruz.
Hmm.
Onlarla beraber iniyoruz. Beraber biniyoruz. Hikaye bu. Mesela bakın Sasa üç gündür alım yaptılar. <coughs> Satmaya başladılar. Bunu görebiliyorsunuz hisse senedi.
Evet, evet mutlaka.
Yani eğer aracı kurum dağılımınız e, online açık değilse trade işini yapmayın. Çünkü aracı kurum dağılımları sizi mutlaka mutlak başarıya götürecektir. Bunları yorumlayabilirsiniz.
Yatırımcı bunu görmüyor. İşte dediğin başta konuştuğumuz şey T I O, hani yüz lira olacak, bilmem ne olacak. Böyle hikayelere inanıp aslında belki de görüyor ama o tarafa inanıyor. Yani senin dediğin gördüğünüzü, yani vagon yukarı doğru akıntı diyelim biz ona. Akıntı yukarıysa alalım, aşağı döndüğü zaman satalım diyorsun. Anladım kadarıyla.
Evet, bunu görebiliriz. Yani eğer biz bunu yorumlayabilirsek, traderlar için söylüyorum. Çünkü e, bakın mesela bu örnekleri hep hacimli tahtalardan veriyorum. Garanti Bankası, işte Sasa, Hektaş niye? E, Sasa tahtası, Bank of'un alımları herkesin bildiği bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bunu takip edebiliriz. Yani traderlar onun alıma başladığı an bunu görebilir.
Peki Bank of'tan alıyor, sağdan da başka bir yerden satıyor mu?
İnanın yok o. Yani bir de böyle bir, şimdi söylediğim çok güzel, e, çok başımıza geliyor bu, duyuyorum. Çok da yazıyorlar.
Hani oraları kullanıyorsunuz.
Şimdi Twitter'da evet evet.
<laughs> Sağdan da atıyorum daha başka yerlerden satıyor musunuz?
Şimdi ona geleceğim. Bakın.
Hani sağ taraf Bank of, Merrill Lynch ama sol tarafta ufacık, yani daha değişik yerli kurumlardan satılıyor mu? Böyle bir şey var mı?
Yok. Sorunun cevabı yok.
Kesin mi? <laughs>
Şöyle bakın. E, Bank of piyasayı domine eden ve Yapı Kredi diyeyim, domine eden fonlar bütün dünyada var bunlar. Yani bizde şu an Bank of ve Yapı Kredi kullanıyorlar ama biz bunları kendimize göre kullanabiliriz. Yani illa biz, işte ben şunu çok diyorum Twitter'da.
Hı.
Algılar geldi bittik. Ya bir şey söyleyeceğim.
Ama bunu söyleyen çok arkadaşım da var, oyuncu da var.
Ama şimdi ben
Yani ben alıyorum abi üstüme veriyor. Ben veriyorum abi alıyor, verdiğim yerden alıyor. Var mı böyle bir şey?
işte tam
Yani dediğin gibi herkes bundan şikayetçi.
tamam şikayetçi. E bir de bundan para kazananlar var.
Yani herkes mi kaybediyor?
Evet.
Dolayısıyla şuna geleceğim. Eğer biz oyunun kurallarını doğru koyabilirsek, e, sana başta da söyledim. Ne zaman para kazanmaya başladım biliyor musun? Kendi sistemimi oluşturduğum zaman. Sistem nedir? İşte tüyoya uymamak.
Hı hı. Dinliyoruz.
İşte kredili işlem yapmamak.
Hı hı.
Daldan dala atlamamak. Bunların hiçbirini yapmıyorum. Ama mesela nasıl nasıl paramı kazandım? Akşamdan çalışıyorum dersime. Yani bir ödev gibi düşün.
Hı hı.
Aracı kurum dağılımına bakıyorum. Mal toplanıyor mu, toplanmıyor mu?
Hı hı.
Bunları da zaten artık e,
İki, mal toplanıyor mu, toplanmıyor mu? Aracı kurum dağılımına bakıyoruz.
hisse senedinin yakın zamanda gelecekte beklentisi var mı?
Çalışıyoruz. İşin içinde çalışmak var.
İşi tabii her zaman. Eskiden e, akşam üç saat, evet yani kimse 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 ekmeğini vermez.
Sabah oraya at yarışı oynamaya gelmiyoruz ve çalışıyoruz. Akşamdan çalışıp geliyoruz. Sabah at yarışı oynamaya gelmiyoruz yani.
Biz bunu kazanacağız yani.
Evet.
Ne zaman sistemi oturttum e, ve şuna çok inanıyorum ben. Kimse zannetmesin ya bende az para var olmaz. Ben bu işe başladığımda şu zamanın parasıyla tam dört bin liram vardı arkadaşlar.
Ben bunu hatırlıyorum biliyor musun?
Sen bunu biliyorsun çünkü sen beni başlattın borsaya.
<laughs> Bizim evde salondaydık abi. <laughs> Ben hesapladım Levent'le.
Dolayısıyla
O Levent hesapladı. Kaç ay daha, daha, daha dayanabiliriz diye düşündük.
evet,
O hesapla bırak diyor ben üç ay, ben iki ay böyle dayanırken yani Allah bir sihirli bir değnek belki dokundu ama tabii işin yüzünde çalışmak var. Ee, Levent çok başka yerlere geldi. Ee, ama işin özünde çalışmak var. Ee, kaybe tiyolara inanmamak var diyelim.
kesinlikle. Yani biz tüyomuzu kendimiz oluşturabiliyoruz. Nedir tüyo dediğim şey? Sonuçta kazanmak değil mi buradaki ana ama amaç?
Evet.
Dolayısıyla kazanmak için de bir kere şirketi ne aldığımızı bilmemiz lazım. Ya markette bir şey alırken ne olduğunu bilmiyor muyuz? Bakıyoruz.
Evet.
Fiyatını biliyoruz. Neye yaradığını biliyoruz.
Çok güzel bir örnek.
Nerede kullanıldığını biliyoruz. Hisse senedi alıyoruz. Hep böyle bir e, aslında hikaye var. İşte ortak oluyoruz diyoruz ya şirkete.
Hı hı. Evet. Ufak da olsa, büyük de olsa bir ortak olur.
Ya ortak oluyorsun, iyisiyle kötüsüyle de ortak oluyorsun. Yani bedelli sermaye yapan şirketlerin ne kadar yara verdiğini görüyoruz.
Evet.
Yani bilmeden aldığımız zaman paramızın çok kısa sürede bitebileceğini unutmamamız gerekiyor. Yani bu bir at yarışı değil. Bu bir e, kumar değil. Dolayısıyla bu bir yatırım. Yatırım aracı. Yani hiçbir şeye benzemez. En çok kazandıran, en çok kaybettiren.
Hı.
Bu kesin.
Şimdi de bir şey sormak istiyorum Levent sana. Hani bir uğrun var mı? Hani bu kadar kötü giderken bir seansa gelirken bir dua ediyor musun ya da bir uğrun var mı? Bana sorarsan hani ben senin eski bir dostun, kardeşin, yani seni çok eski tanıyan biri olarak evet kötü, kötü olduğunu fark ediyordum, şey olduğunu fark ediyorum ve bir noktadan sonra artıya ve yükselmeye başladın. Ama bunda bu yükselmeye başladığı nokta evlilik var. Hani sana eşinin, İpek'in sana çok uğurlu geldiğine inanıyorum.
Kesinlikle.
Ee, senin bu konuda düşüncelerini Merak ediyorum. Bir uğrun var mı? Hani seansa başlarken bir şey yapıyor musun?
Evet, aslında totem gibi aslında.
Ha, bence uğrun, evet, uğrun evlilik.
Hani maçlarda yapıyoruz ya.
Yani ben senin çok eski bir dost olarak evlilikle beraber sen çok farklı bir yerlere geldin. Ee, bir de senden dinleyelim.
Kesinlikle katılıyorum bu yorumuna. Ee, uğur anlamında şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Ben şansa çok fazla inanmıyorum. Yani şöyle inanmıyorum. Kadere inanırım.
Evet.
Ama şans konusunda birazcık daha çalışmaya yönelik düşünüyorum. Sabah mesela söyledim ya, sabah mutlaka bir gece önce çalıştığım hisse senetlerini önüme açıyorum. Mutlaka önceki çalışmalarıma göre trade ediyorum. Yani benim birazcık totemim,
Dediğin şu, hani azaltın, azaltın, çalışın. Seni, seni dinliyorum.
evet. Yani beş yüz elli tane hisse senedini filtrelemektense yirmi beş tane, yirmi altı tane neyse isteyenler on tane açar.
Hı hı.
Mesela herkesin mutlaka iş yaparken bir bilgisayarı var. İşte laptopla yapan var, iPad var, telefon var, işte iMac, işte neyse büyük bilgisayarlar var.
Evet. Evet.
Ee, ben o zamanlar iki bin hatta iki bin on üç iki bin on dörtte borsanın bireysel anlamda en çok işlem yapan müşterisiydim. Yani şu anki BIST'in iki bin on üç iki bin on dört belki de iki bin on beş.
Bravo. Bunu da buradan, buradan öğrenmiş bulunduk.
O rakamı almadım.
Levent Ağan en çok işlem yapan müşteri.
Dolayısıyla herkes diyordu ki işte herkeste ekranlar vardı. O zaman yeni çıkmış işte böyle dörtlü dörtlü direğe böyle e, kurgulanan ekranlar vardı. Curve ekran, ekranlar vardı.
Evet.
Benim ekranım on dört on üç inç şu kadar bir ekrandı.
Evet.
Ve, ve ben bu kadarcık bir ekranda küçücük böyle bir e, W I N Connect kartla bayağı böyle bir iptidai şartlarda iş yapıyordum. Ve onun uğruna çok inanıyordum. Yani ilk parayı kazanmaya başladığım zamanlar o küçük bilgisayarla başladı. E, kesinlikle yerin enerjisine inanırım. Kullandığım işte bilgisayarın enerjisine inanırım. Çünkü ofisimi beş kere değiştirdim.
Ben biliyorum. Ee, bir tane ofisim vardı hatta. Ee, beraber yan yanayız. Levent böyle e, ben hani malı ver, ver borsanın kötü gittiğini nasıl anlardım? Levent gibi Gaviscon burada dururdu. <laughs> Hop Gaviscon'u hani bir kaşık falan değil, Levent böyle şişeyle içerdi. <laughs> Öğlen kişi Gaviscon aldığımızı bilirim bir tip. <laughs>
Evet, doğru. İşte zaten e, onu anlatmaya çalışıyorum. Yani trader, trade, trader olma, trader olmak isteyenler Gaviscon'un yanında tutsunlar.
Hop böyle yapardı, hop Gaviscon'u çakardı. Hop garantiye verdiler Levent Gaviscon. <laughs>
<laughs> Hani önereceğim şey bu. Öyle kolay işler değil. Çünkü girdiğiniz riskler paranızın on katı, yirmi katı, otuz katı. Belki de e, paranızın yüzde otuzunu kaybedebileceğiniz bir pozisyon açıyorsunuz. Bu benim açtığım. Tabii bunu açmayanlar, yani belki bu kadar riskli oynamayanlar olabilir ama bu riski aldığınız zaman işte midenizi bırakıyorsunuz.
Hı hı. <laughs> Neler bıraktın?
Yani
Evet, bu sağlıkla ilgili ben şahidim. Hani mide bir ara bitti ya.
nelerden
Boyunda bir problem yaşadın. Hani bunlar sürekli oturmaktan. Yani bir şeyler alırken bir şeylerden de fedakarlık yapıyorsun sanırım.
Ee, evet. Mesela benim yaşadıklarımı söyleyeyim. Ben tabii bunları trader, iyi bir trader olmak için çok şeylerden ödün verdim.
Evet, iyi bir trader olmak için neler yapmalıyız abi?
Benim yaşadığım şeyleri aslında bir, bir bölümde anlattım ama tekrar anlatayım. Ben dersimi iyi çalıştım. Her gece
Özetleyelim bence, tekrar anlatma, özetle. Hani bir, iki, üç, hani eksileri nasıl bunu bunu yapmadık?
tamam. Peki. O zaman başlıyorum.
Artılar, trader olmak için neler yapmadık?
Bir, bir gece önceden dersimi iyi çalıştım.
Evet.
Ne yapıyorduk?
Evet, onu yazdık.
Dersimize iyi çalışırken ne yapıyoruz? Aracı kurum dağılımları, takas ve grafik.
Evet.
Buna çalıştık.
Bir, aracı kurum dağılımı ve takas. Grafik.
İki, haberler. Mesela bir şirketle ilgili iyi bir haber geldi. Bunu iyi analiz ettik. Bunu yarın, ertesi gün trade için kullandık. Haber de önemli burada. Üç, Twitter ya da makale gibi televizyon, başka bir basınlardan konjonktürel bir şey yakaladık. Atıyorum mesela yenilenebilir enerji dünyada çok prim yapacak.
Evet.
Bizim şirketlerden hangileri var onları filtreledik. Yani dünya piyasasını da takip etmemiz gerekiyor haberleri.
Hı.
Ve sabah ekranımızı açtık.
Evet. En önemli yere geldik şu an. Kalp küt küt atıyor.
Sabah ekranı, sabah ekranı açtık. Eşleşmedeki hacme bakarım.
<laughs> Eşleşmedeki hacim.
Hacim. Orada hacmi yükselenler. Şimdi tabii V I O P var. Ee, şu anı da katarsak V I O P'da başlıyor önce hikaye.
Hı. Evet.
Kalp atışı V I O P'da şu an.
Kalp atışımız Viyop'la başlıyor sabah.
Başladı.
Evet.
Orada zaten o heyecanı hissediyorsunuz. Hisse senedinin yukarı gidip gitmeyeceğini. Çünkü oradaki heyecanı
Ama bazen de eksi başlıyor, bir anda artıya geçiyor. Hani yorumlar televizyonda görüyoruz. Ya çok kötü falan derken bir anda her şey yeşile geçiyor. Hani bunu nereden anlayabiliriz Levent?
ya şöyle
Haberleri mi takip edeceğiz yoksa dediğin gibi akıntıyı mı hissedeceğiz?
piyasada eksi artı olabiliyor. Yani bunu biz
Hani bir eksi başlayıp artıya da geçebiliyor piyasa çünkü.
şöyle pay, pay vadelilerden bahsediyorum.
Evet.
Şeyi sakın karıştırmayalım. Yani normal V I O P, BIST'in V I O P'dan bahsetmiyorum.
Evet. Heh. Şimdi oldu.
Pay vadeli. Mesela atıyorum piyasa, piyasadaki vadeli eksiyken pay vadelilerin bazıları artı olabilir.
Şimdi oldu. Evet.
Atıyorum Ford Oto. O zaman bir yatırım kararı almıştır.
Evet.
İşte Bulgaristan'da vesaire.
Bunları tamamen bir örnek olarak veriyoruz.
Dolayısıyla örnek olarak veriyorum.
Evet.
Dolayısıyla biz bu haber vardır. Pay vadelisi daha hareketlidir. Biz oradan ana hisse senedinin nasıl bir trade edeceğini görebiliyoruz. Hı hı. Bir kere burada pozisyon alın ya da almayın. Bu bizim için bir indikatör. Yani pay vadeleri yanına mutlaka açın. Çünkü onlar bizim indikatörümüz.
Çok önemli. Bir, bir şey daha öğrendik.
İlk indikatörümüz o. İki.
Teşekkür ediyoruz.
İki, hacmine eşleştiği zaman yani elli beş geçe gelen eşleşmedeki hacme bakıyoruz.
Evet. Hacim.
İlk, evet hacim çok önemli.
Hacim.
Üç, zaten işleyişindeki kademelere bakıyoruz. Eskiden şöyleydi. Alış kademelerini doldururdunuz, tahta yukarı giderdi. Şimdi tam tersi. Yani yirmi sene önce E, sen de çok iyi biliyorsun.
Evet.
Alışlar var, yukarı doğru kovalanırdı.
Ama bunlar hani sahte ala...
Algolar yoktu o zaman. Sahteydi alışlar.
Ha evet. Bravo.
Evet.
Evet.
Şimdi satışları yazın, algolara onu çizdiriyorlar biliyorsun zaten.
Bravo, bravo. Evet.
Dolayısıyla bu okuma işi
Altları doldurursan da bir algo geliyor. Yukarıları doldurursan da algo geliyor.
aynen öyle. Yani senin başta sorduğun sorunun cevabı bu. Algoları da yönetebilirsiniz. Yani bunu kendinize direkt bir pranga gibi düşünmeyin.
Burası da çok önemli. Hani algolar var, biz para kaybediyoruz ama aslında algoları biz de yönlendirebiliriz.
Ya da onlarla beraber hareket edip hiçbir şey yapmadan para kazanabilirsiniz.
Çok önemli.
Gücünüz varsa yönetirsiniz. Eğer sınırlı bir gücümüz varsa da biz bunlarla beraber hareket edebiliriz. Yani onların oynadığı oyunu bilmek yeterli. Oyun içine dahil olabiliriz. Bence en güzeli bu. Yani yeniden oyun kurmanın bir manası yok. Çünkü o sermaye bizden daha kuvvetli. Milyar, milyar dolar belki de. Dolayısıyla biz bunun içinde, içinde kalmamız bence daha doğru. Sonra gün içinde trader'lara önerim şu. Ben mesela genelde o koyduğum yirmi beş tane hisse senedinde hareketli olanlara bakıyorum.
Ama burada tuzaklar var mı Levent? Yani bir anda mesela yüzde yedi sekiz iken bir anda üç sıfırlara düşüyor, bir anda tekrar çıkıyor.
Benim, evet aslında çok güzel ama benim koyduğum hisse senetleri genelde İ M K B elli hisse senedi olduğu için burada bir tuzak yok.
Nelere dikkat etsin küçük yatırımcı? Hı?
Burayı zaten genelde
Ama küçük yatırımcı genelde hep ufak kağıtları seviyor.
işte onlardan uzak dursunlar. Nedenini de şöyle söyleyeyim.
Ama neden bizim küçük yatırımcı hani onlar daha hızlı gidiyor. Hani garanti yüzde üç giderken atıyorum daha ufak kağıtlar daha hızlı gidiyor. Bizim yatırımcı da hızlı gideni seviyor.
Çok güzel bir şey söyledin. İşte bunun tam tersini ispat eden analizlerim var. Bir, geçen seneden bu sene en çok yükselen hisse senetlerini sayıyorum sana. Sasa, Hektaş, Aksa. Sonra işte Aksen. Ee, ya bunlar hep baba kağıtlar.
Evet.
İçerisinde hiç konfor, yani e, söz meclisten dışarı.
Borsanın e, şey küçük kağıtlar demeyelim. <laughs>
Yani dolayısıyla
Ya yatırımcının dedi, bir sürü ufacık hisseler var.
yatırımcı akıllı, akıllı ve bilgili ve çalışkan olursa, bakın hiç şey, eskiden mesela böyle bir ivme yoktu.
Ufak tefek hisseler var.
E Şişecam da bakın üç katı yaptı bir senede.
Evet.
Dolayısıyla yani büyük hisse senetleri gitmez diye düşünmeyin.
Ağır tahta deniyor.
İşte ağır değil artık.
Hani takası büyük. Ha, gitmesen ama ötekisi ufak tahta daha hızlı. bire beş yapalım, bire üç yapalım. Hemen parayı bulalım var bizim küçük yatırımcıda.
İşte o dönem bitti. Ben burada açıklıyorum, o dönem bitti.
Bitti mi diyorsun? <laughs>
Gerçekten o dönem bitti. Ben bu işin kralını yapardım. Yani küçük hisse senetlerinde olmak için işte onları hızlı hareket...
Evet.
Hayır. Şu an bakın siz e, hızlı giden bir tren var. Ona binsenize. O trenleri bilin yeter ki.
İşte tiyolar daha tatlı geliyor burada. Hani trene binmek yerine tiyocular o onu bunu dedi, bu bunu yazdı, o onu şey yaptı. O daha tatlı geliyor ama doğrusu trene binmek.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yine bununla ilgili de sabaha kadar konuşuruz belki ama bana bir tane söyle. Tiyo ile zengin olmuş bir adam söyle bana. O parayı sürdürülebilir şekilde tutmasından bahsediyorum. Yani bir kereye mahsus herkese piyango çıkabilir.
Ya bunu en iyi sen açıkladın Levent.
Kumarda herkes...
Yani ilk başta tiyo ile başladın. Ne oldu?
Evet.
Ve kendi sistemini kurdun. Ne oldu?
Sistemsiz hiçbir şey sürdürülebilir değildir. Yani benim hayatta sadece bu iş için söylemiyorum. E, restoran, otel işi de yapıyoruz. Eğer bir sisteminiz yoksa hiçbir zaman başarıya ulaşamazsınız. Ama kendi sisteminiz, başkasının size yansıttığı değil.